Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Çocuk çocuklar nerede? Aa, gördüm gördüm, çocuklar parka gitmiş. Parktalar. Ne o? Niye ağlıyorsun? E ne olacak? Ne olsun park?
Baba, babacığım, babacığım, babacığım.
Niye ağlıyorsun? Neden? Ama ne olacak baba? Çocukları mı kovacak parktan? Hı hı.
Ayaklarıyacak.
Kovacak mı? Niye?
Ayaklarıyacak baba.
Hı, tamam da çocuklar parkta oynamasın mı böyle kartopu?
Ayaklarım.
Ne?
Ayaklarım. Ayaklarım.
Git, ne olsun çocuklara kızsın baba. Neden?
Ayaklarım.
Ama ama niye park herkesin?
Ayaklarım ben yap. Anını yap.
Parkta. Ama çok ama ama onlar senin abilerin, sen daha biraz küçüksün.
Ben onu yap. Ben onu yap. Baba. Anlıyorsun.
Ne?
Anlıyorsun.
Onlara kızsın mı? Tamam, dertlenme yavrum.
Anne baba.
Biz de gidelim mi parka?
Baba. Ben olacağım.
Kartopu mu oynayacaksın?
Onları ısıtacağım. Onları ısıtacağım.
Kızacaksın. Ne diyeceksin çocuklara?
Onları ısıtacağım. Onları ısıtacağım.
Kovacak mısın çocukları parktan?
Baktım tutacağım.
Ha, ama ama
Adamı buraya karardın değil mi? Adamı karardın. Işıklar dişlerini karardın. Ben sen.
çocuklar parktan gitsin.
Ben içeceğim ben.
Tamam tamam.
Alacağım onları.
Üzülme üzülme. Tamam, biz de gideceğiz parka, tamam mı?
Onları alacağım.
Tamam, kızma. Hiç kimseye kızma. Park herkesin ama.
Onları <laughs> onları alacağım ama.
Anneciğim biz de gideceğiz, oynayacağız.
Onları alacağım. Onları alacağım ama.